Şimdi Bilecik'ten bir tane cihaz geldi elimize. Redmi Note 7. Herhangi bir tepki yok cihazda. Müşterimiz bir teknik servise gitmiş. Yalnız cihazı bir çalıştırmışlar sanırım, 2-3 gün çalışmış ama daha sonra tekrar kapanmış. Bir daha açılmaz demişler. Cihazı bize gönderdi. Sadece bilgilerini istiyorum dedi. Yani içinde olan resimlerim, videolarım vesaire var dedi. Ben cihazı istemiyorum. Bilgilerini verir misiniz bana dedi. Bir bakalım dedik cihaza. Şimdi cihazı açtık. Kontrolden geçelim diye. Cihaz bu şekilde. Yani alt şarj boardunda Japon falan var. Wi-Fi'yi gösteren, hatta çekmesini sağlayan antenimiz kopuk. İç kulaklığımız yok. Kamera yok. Artı bütün kafesler kaldırılmış. Şöyle. Şimdi entegre üzerindeki fluxlara bakınca zaten herkes anlar. Güzel bir ısıya maruz kalmış cihaz. Şimdi cihaz arızalı olduğu zaman ben buna komple bir sıcak tutayım belki açar diye yaparsak o cihaz açmaz. Yani cihazın her tarafında flux kalıntıları var. Şimdi bu cihazı yapmaya çalışacağız. Daha sonra yapmak değil de sadece bilgilerini kurtarmaya çalışacağız. Çünkü herkesin kendine hatıraları var aslında telefonun içinde. Bakalım kurtarabileceğiz mi? Elimizden geleni yapacağız.
Daracık sokaklar duman bürümüş, Külhanda Cabbar Şükriye'yi almış sürmüş.
Gerekli kontrolleri yaptık. Birkaç devre değiştik. Cihaz çalışıyor. Yalnız çok fazla ısınıyor. <laughs> Bilgileri almak için ortalama bir yarım saat süremiz var. Isındığı gibi yanacak anakart. Biz de yanmasın diye böyle bir çözüm bulduk. Nasıl olmuş? Anakartın tamirini yaptık. Tam anlamıyla değil ama tabii ki. İçindeki bilgileri almak için biz bir tamir gerçekleştirdik. Sonra müşterimizle görüştük. Yeni bir anakart istediğini söyledi bilgileri kurtarınca. Yeni bir anakart bulduk. Bütün bilgilerini ona aktardık. Hatta rehberini vesaire. Bütün hepsini ona aktardık. Resimleri gösteremiyorum özel olduğu için. Yani şöyle, bu anakartın tamiri de mümkündü ama çok fazla ısıya maruz kaldığı için bu anakartı biz tavsiye etmedik. Sadece bilgilerini çıkardık içinden. Şöyle göstereyim. Yani Wi-Fi antenine kadar maalesef hepsi kopuktu. Kapakları yoktu. Bütün orijinal antenini, kapakları, alt şarj board'u, ön iç kulaklığı, yakınlık sensörü vesaire hepsinin değişimini yaptık. Tertemiz bir kapattık. Şimdi kapağını kapatıp son kontrolümüzü yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Bilecik'ten aramış takipçimiz sağ olsun. Bilecik'e buradan selamlar.